Merhaba YouTube, bunu nereden seyrediyorsan. Aa, senin bir like'ın, yorumun ve buna benzer sistemlerin vardır kesin. Kesin vardır. Ben seni biliyorsam vardır. Evet, teşekkür ediyorum şimdiden. Evet, e, Kocaeli Spor maalesef gerçek hayatta küme düştü. Ama Rüştü Reçber'in önderliğinde biz alternatif bir gelecekte, alternatif bir evrende şampiyonluğa gidiyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Şahane bir sezon geçiriyoruz. E, gameplay modlarını falan filan kurcaladığımız, fena olmayan bir zorluk ayarını sonunda bulduğumuz, beraberlikleri azaltarak ve az mağlubiyet aldığımız bu sezonda ilginçtir. Çok da az gol atarak liderliğe oynuyoruz şu anda ama daha ligin bitmesine var. Yanlış bilmiyorsam ilk iki otomatik çıkıyor, sonra playoff oynuyor. Dolayısıyla ilk iki bitireceğiz. İşler de şimdilik iyi gibi. En yakın rakip ilk iki rakibimiz yani Adana Spor. Onlarla da biraz puan farkı yaptık. Hesaplarım beni yanıltmıyorsa sekiz puan farkı yaptık. sekiz puan farkı sayesinde şampiyon ya da ilk ikide bitirme e, şansımız var. Kaç maç kalmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi maç kalmış. Artık yavaştan şampiyonluğu kutlayacağız ya da ilk ikiyi kutlayacağız. Geri kalanı çok da önemli değil. Belki de Süper Lig planlarına başlayacağız. O de, o arada Süper Lig'den bir teklif gelirse belki Kocaeli Spor'u üst lige çıkarıp sonra başka bir takıma atlamaca da yapabiliriz. Rüştü Hoca'yla böyle güzel planlarımız var. Evet, bugün nasıl oynayacağız bakalım oyuncularımızın form durumuna. Musa çok küsmüş, futbola küsmüş. Sadık sakat, bir hafta yok. Üzücü bir gelişme. Kubi, o da biraz formsuz. Onu da kenara alalım. Biraz korkuttu, yalan yok. Bakalım. Gene de elimizden geleni yapacağız diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Sadık ve Musa'nın oyunu gerçekten bu sene çok önemliydi. Haklısınız chat. Katılıyorum. Hangisine bel kemiği dediniz bilmiyorum ama.
Herkese merhabalar. Takımı ne söyleyebilirsin hocam?
Evet, Gençler Birliği'ne karşı oynuyoruz. Hadi bakalım.
Kapalı bir orta saha görüyoruz bugün.
Musa.
Var mı hızlı çıkışımız?
Musa Çağıran ileri uzattı pasını.
Vallahi var. Çok iyi.
Şimdi Akambi.
Koşun ulan. Çok iyi pas be.
Savunma oyuncuları da atağa dahil oldu şimdi. Semih.
Ay.
Tehlikeli olabilir.
Semih vur. Mudat. Kim o? Musa. Allah. Tamam, sıkıntı yok.
Ve Musa.
Musa değilmiş. Memo'nun koşusu var Musa. Hadi Memo.
Pozisyonu önlüyor.
Çok ince gördün mü Omolo?
Omolo ileri uzattı topu.
Vallahi gördün. Üf.
Ve Akambi.
Akan bir cansın. Haydi. Memo. Memo yıkılma. Memo yapma Memo.
Orada bir omuz müdahalesi. İkili mücadeleyi kaybetti.
Yıkılma Memo.
Topu. Mehmet Ekici.
Şimdi gördük Mudat'ı.
Şimdi Murat Çelik. Mu kaleye doğru. Gol! Gol oluyor, gol!
<laughs> Mehmet Ekici'nin inanılmaz pası.
Top filelere gitti. Golü buluyorlar.
Dat diri dat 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 diri dat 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 diri dat dat.
Tribüne Gol anını yaşıyor. Tabiri caizse.
Mudat. Çok iyi geliyorlar. Kön.
Pası aldı şimdi.
Kön sende o.
Sandro Lima.
Kön koş. Kön yemezsin onları.
Top kontrolü güzel.
Nasıl?
Vurdu kaleye.
Nasıl? Peki.
Dışarıda.
Böyle bir çalım var mı ya?
Reşik'in öne doğru uzatıyor.
Bunlar vallahi atacak. Hocam el yok.
O alanda bir top kaybı.
Çok pis.
Belyaev.
Kapatın, kapatın orayı.
Vuruşunu yaptı.
Adamın ayağı kaydı ha.
Olmuyor.
Adamın ayağı kaydı. Ters kanada koşuyor.
Da ilk on birde görev verildi kendisine.
Ters kanat yok ama burada var Orkan, haydi.
Orkan ve bir şut.
<laughs> Nasıl oldu o ya?
Topa bekliyor, gol! Gol geliyor. Furkan. Bir pas.
Bakalım kazanabiliyorlar mı? Hayır, kazanamıyorlar gibi bir sekans oldu chat bu arada.
City pası orada.
İyi müdahale.
Evet.
Akambi'ye uzun. Akambi'ye gelmedi. Olsun, Muğdat indirir onu. Bravo Muğdat. Akambi harikasın.
Benhur.
Müthiş pas. Haydi Benhur.
İyi sürükledi orada. İçeri kesti şimdi.
Benhur'un orta Orkan'a. Orkan indirdi.
Kaleye vurdu.
Akambi. Uf, gole bak be.
Top ağlara gidiyor. Gol!
Şiir gibi.
Gol geldi. Uzattı.
Ee, ufak tefek sempatilerin oldu ama onların da bol bol değiştiği oyunculara göre takımlar tutuyorum.
Gökhan. İyi bir top. Şut çıkardı. Sonuç çıkmadı.
Bence şahane.
Elleri boş dönüyorlar atakta.
Türkiye'de zaten taraftarlık acısını yaşıyoruz yani.
Topu kaybediyor.
Bir de şimdi elini İngiltere'sinde, Amerika'sında da mı yaşayalım?
Şibola.
Şimdi Arsenal taraftarı olsam kederime keder eklenecekti bunca sene.
Muğdat Çelik. Hakem saatini kontrol ediyor ve son düdük geldi.
Olacak iş değil yani. Evet, devam ediyoruz. Ankara Gücü maçıyla güzel bir üç puan daha aldık. Bakalım rakiplerimiz ne yapmış? Güzel. Tuzla'da kazanamamış. Adana'da berabere kalmış. Neyse bakalım. Şöyle bir başlayalım. Bakalım neler olacak. Sen çok yaşa Kocaeli Spor maalesef küme düştü ama biz yaşatıyoruz be alternatif gerçekliğimizde.
İlk düdük geldi. Maç başladı.
Bravo Orkan.
Semih. İçeri kesti.
Semih kestim be. Pek içeri kesemedi.
İshak Çakmak uzaklaştırdı.
Kötü bir orta olsun. Köln alırsın. Köln inanılmazsın Köln.
Gol gelecek mi? Ayak koydu, kaptı topu.
Ee, evet. Olsun. Sıkıntı yok. Top bizde hala. Bravo Musa. Koşusu var birinin. Semih'i gördük.
Sinan Osmanoğlu şimdilik savunmasını rahatlat.
Güzel. Korner.
Şimdi bir karşı atak şansı.
Köln.
Tehlikeli olabilir.
Yapma Köln.
Evet hocam. Şut imkanı. Eren derdi yok.
Aman. Oha.
Pozisyon etkiliydi ama olmadı.
Çok iyi düşündü ama.
Hakem vermeyecek gibiydi de yardımcı orada ısrarla bayrağını sallayınca verdi o da.
Vallahi hocam. Benhur yıkılma.
Orada bir omuz müdahalesi, ikili mücadeleyi kaybetti, topu el değiştirdi. İleri uzattı.
Eren alır onu. O.
Eren derdi yok. Dışarıda. Şimdi Emrah Başsan.
Benhur'dan Emrah.
Bir şut.
Emrah'ın plasesi ama sağ ayağınla oraya doğru peki.
Olmuyor.
Belki bir ayağının dışı falan ha. Peki yani
Mücadelenin ilk devresi bitiyor. İkinci yarıda tekrardan birlikteyiz.
fena değil. Fena bir devre değil.
Oldukça heyecanlı bir mücadele oluyor.
Eren'in iki tane ekstra şutu dışında onlar pek bir şey üretemedi.
Fakat takım da şu ana kadar gol sessizliğini bozmuş değil değerli izleyiciler.
Biz de sadece kanattan gelebildik. Bu, bu sefer biraz daha ortayı zorlayalım chat.
Bakalım neler olacak.
Hücumu alalım.
Böylece ilk yarının sonuna geliyoruz.
Ne olacaksa olsun bakalım. Beraberlik de aslında işimize gelir ama.
Evet, ilk kırk beş.
Musa okey. Memo çok iyi pas.
Mehmet.
Ters kanada.
Ben bir kafa.
Kaleci niye çıkmadı bilmiyorum ama Benhur keser.
Gol oluyor.
Gol! Gol anını yaşıyoruz.
Ters kanada güzel orta ama kaleci niyeyse çıkmıyor. Büyük hata. Kubilay kanatsız kuşa bir müdahale vardı. Yoksa Mehmet Ekici şov mu yapacak?
Kocaeli Spor iyi bir şans yakaladı farkı açmak için.
Şov mu yapacak?
Gözü kalede. Kaleye şut çekecek.
Ah.
Vuruş.
Orkan indirir misin? Akambi.
Top kaybı.
Hadi Kubi. Kubi süpersin.
Etkili bir pas.
Memo.
Harika aktardı.
Memo'dan Akambi'ye.
Kaleye vurdu.
Akambi. Oo, nasıl ya?
Çok etkili geldiler ama sonuçsuz kaldı pozisyon.
Çekiyorduk fişi be. Bu nasıl Kocaeli havası?
Ve maçın sonuna geliyoruz.
Devamlı sis var.
Düdükle birlikte müthiş maç sona erdi.
sekiz puan fark var. Otomatik yükselme iki e, sırasından sonra. Pardon, on puan fark var, özür dilerim. Bu on puan fark kapanabilir mi? Kalan maçlarda bakalım kaç maç kalmış. Treznor hoş geldin. bir, iki, üç, dört, beş. Gene bayağı maç var ya. Yatamıyoruz yani komple. Bir anda beş maç yenilirsek bir takım hoş olmayan gelişmeler yaşanabilir. Sakin. Oyun kuruyoruz.
Musa Çağıran takımın en iyi top sürme istatistiklerine sahip oyuncularından biri şu ana kadar.
İnişe geçiyorum. Çok iyi be.
Emrah Başsan!
Emrah.
Orkan vuruşunu yaptı.
Emrah.
Bitirici vuruşu yapamıyor.
Ah, inanamıyorum.
Orkan.
Orkan ince gördü.
Emrah Başsan.
Emrah. Emrah yıkılmadın.
Topu kendisi.
Emrah müthişsin.
Emrah Başsan!
Ah. Ah be, biraz kenara gitse. Üzerine gitti.
Değerlendiremiyorlar pozisyonu.
Üzerine gitti. Oo, iyi pas. Aman. Bravo Köln. O yok, o yok.
Şut çıkardı.
Sadık.
Ve gol!
Sadık ne yaptın?
Gol! Pas atacak arkadaşını aradı.
Lan.
Kaleye vurdu. Gol! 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 Çok düzgün vurdu kaleci Car. Kocaeli Spor geçen hafta puan koparmayı başarmıştı ligde. Bu istikrarı sürdürmek istiyor.
Aman hocam, aman hocam.
Müthiş yükseldi.
Ay bravo.
Son vuruş.
Yeme o omzu Semih. Bravo Semih. Onu atmadım ama olsun.
Musa. Kocaeli Spor gol girişimlerini sıklaştırıp risk alacak bu dakikalarda artık kuşkusuz. Benhur kaleyi yokladı.
Of.
Gol!
Kitaplara girer bu gol.
Gol!
Ne alakaysa izleyemiyoruz kitaptan.
Gol! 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 Top ve Otto. Balıkesir Spor yükleniyor. Maçtaki son pozisyon olabilir bu. Vuruşunu yaptı. Ve mücadelenin sonuna geliyoruz değerli futbol severler.
Bunlar bu kadar sevindiğine göre çıktık o zaman.
Evet. Çok uğraşladılar ve artık geliyoruz.
Yoksa şampiyon mu olduk?
Evet, bütün sezon çok istediler ve istediklerini aldılar. Helal olsun valla.
Kesinlikle.
Şampiyon mu olduk?
Kesinlikle hocam.
İlk iki mi olduk yoksa?
Evet, sanırım ilk ikiye kalmayı garantiledik bu sonuçla. Bakalım ama bir. İlk iki yükseliyor, kalanlar playoff oynuyor. Aha, teklif var. Bu ne? Kader anı. Ha evet, şampiyonluk maçı şimdi. Bir puan alsak şampiyon oluyoruz anladığım kadarıyla. İşte savaş boyalı Rüştü Hoca. Maçı kazanıp şampiyonluğu almak istiyoruz. Buraya kadar uzun bir yolculuk oldu ama bunun için savaştık. Daha motive olamazdık doğrusu diyor. Evet, dört maç kalmış. Aynen öyle. Bir puan alırsak şampiyon oluyoruz. E hadi alalım o zaman. Hadi bakalım şampiyonluk maçı. Şampiyonluğu garantileme maçı. Haydi bakalım haydi. Haydi çocuklar. Kamera birazdan gelecek.
İlk düdük geldi. Maç başladı.
Haydi bakalım çocuklar, you can do this. Şampiyon oluyoruz hocam.
Maçı kazanmak için ellerinden geleni yapacaklar hiç şüphesiz.
Haydi Memo.
Heyecan dolu bir maçla sizlerle kaleyi yokladı.
Ya nasıl ya?
Olmadı, iyi vuramadı.
Yuh.
Olsun olsun. Güzel denemeler bunlar.
Akambi. Yapıyordu Memo gene yapacağını. İnanılmaz buradan dışarıya vurdum ya. Of. Semih'in bir de ortası var şimdi. İyi izle chat.
Semih Karadeniz baskıdan kurtulmaya çalışıyor.
İyi izle bu ortayı. <laughs> Ahmet Oğuz golü oldu. <laughs> Ben size iyi izleyin dedim. Kaleci ne yapıyorsun ya?
Sevinç var.
<laughs>
Top ağlarda gol, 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 gol.
İnanılmaz nasıl denk gelir ya?
Evet değerli izleyiciler.
Hakikaten keşke ne oldu orada ya deseydi. Mehmet Ekici yazar mı? Yok. Onun yerine bak şöyle bir şey yapacağız chat. İyi izle. Semih'ten bir gol daha geliyor şimdi.
Ve Mudat Çelik. Semih şut çıkardı.
Oh.
Aykut geçit vermedi.
Aa, girdi sandım.
İkinci yarıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz mücadeleye değerli. Şutunu çekti.
Bu golü görmeyeli uzun zaman olmuştu.
Sonuç çıkmıyor vuruşunda. Olmadı.
Olsun.
Dönüp vurma.
Denemeye devam etmeliler.
İyi ki atamadı neyse ki.
Bunlar hep gol sinyalleri.
E, sinir oldum oyuna da o yüzden. <laughs> Taklidin sebebi oydu.
Şut gelebilir. Şimdi kaleye vurdu.
Ya şampiyon olacağım, gol atma.
Fatih Öztürk çalmaya çalışıyor topu o noktada.
Bravo.
Şimdi Emrah. Şimdi Omolo.
Haydi Omolo.
Şimdi çok süratli şut çıkardı. Top ağlara gidiyor. Gol oluyor değerli futbol severler. O noktada fırsatı çok iyi değerlendirdi.
Bugün sağ beklerimizden iki gol.
Düzgün bir vuruş çıkardı ve topu filelerle buluşturmayı başardı.
Omolo sağ bek değil ama sağ beke çektik.
Şimdi gol anını yaşıyoruz.
Attı.
Arabası. Yasin Öztekin.
Oo, Yasin'in hareketi gördünüz mü chat?
Kafa vuruşu.
Vay vay vay.
İstediği gibi vuramadı topa.
Lan yerden atılır mı Fatih o pas?
Benhur. Ve maçın sonuna geliyoruz. Düdükle birlikte müthiş maç sona erdi.
İşte Rüştü Hoca.
Tribünler.
İşte Kaptan Omolo. Ya size helal olsun be. Gerçekte küme düşmüş olabilir ama biz şampiyon yapıyoruz Kocaeli Spor'u Rüştü Hoca'yla. Evet, e, maalesef gol kralı çıkartamadık Akambi'ye. Sezon boyu gitti orada ama sonrasında biraz düştü. Mehmet de onu geçmiş hatta. Gollerde duran toplarında tabii etkisi vardır. Maalesef gol kralı yapamadık Akambi'ye ama Mehmet ve Akambi'den harika bir sezon. Onar golü geçti ikisi de. Bravo. Onun dışında listede oyuncumuz yok. Asiste beklerimizi görebiliriz diye düşünüyorum. Ama onlar da üst listede değiller. Asist kralı da çıkartamadık. Ama dengeli dağılmış takım. Net görebiliyoruz. Beşer asistle Mehmet Ekici, Benhur Keser ve Musa. <laughs> Bir tane bile bek yok yalnız. Bayağı uydurmuşum ben. Ee, Benhur, Musa ve Mehmet'i de işte burada çok önemli yaratıcı isimlerimiz. Mehmet ve Musa paslarıyla, Benhur da daha çok driblingiyle beş asist yaptı. Ve işte beklerimizden en azından bir tanesi Atilla'yı burada görüyoruz. Orkan da buraya girmeyi başarmış. Ee, bu sırada teklif olarak henüz e, üst ligden bir teklifimiz yok chat. Tuzla Spor anlamsız bir şekilde bize teklif yaptı. Niye kabul edelim bilmiyorum ama simüle edelim bu maçları. Zaten şampiyon olduk. Barış Alper'e kiralık olabilir. Evet, başkanla bir görüşmemiz var. Şimdiden iyimser bakmaya başlama hoca. Lig yükseliyoruz ya. Nasıl iyimser bakıyorsun? Bu arada maaş bütçemiz geldi. iki milyona yakın bir maaşımız oldu. Maalesef çok az. <coughs> Belki bu ayın sonunda biraz daha artar. Çok paramız olmayacak ama orası net gibi. Semih'e teklif gelmiş Manisa'dan. Belki Semih'i satıp e, Mehmet'i bırakabiliriz yedek sağ bek olarak. Ve Rüştü Hoca Kocaeli Spor'da Süper Lig'e çıkıyor. Aa, sadece iki takım. Üçüncüler nerede? Onu ekleyememişler. Anladım. Üç değilmiş, ikiymiş ha. Playoff da mı yok?
Belki gerçekçi olmaz gibi ya chat. Bilmem, bence yani. İşte Adem Büyük tesisleri geziyor. Van Persie ile beraber. Adem'in gözler. Aa, Adem undead. O kadar mı yaşlı ya? Ölmüş bu adam. Göz bebeği yok. Aa, çok korkunç, X-Files gibi. Adem'i oynatmıyoruz chat. Ee, Adem undead'miş. Evet, Van Persie ve teknik ekiple beraber yeni sezon planı yapıyor. Başkan bakalım ne diyor. Bu sezonun hedeflerini konuşalım. Bravo. Aynı şeyi düşünüyorum. Ligde kalmalıyız. Van Persie'yi biz ayarlamadık chat. Denk geldi. Yok, onun gerçekçiliği benim yüzümden değil yani. Evet, takımdan bayağı bir oyuncu ayrıldı. Bütçe raporu mesela ne kadar geliyor bize aylık? Bütçede değişiklik yok. Peki, teşekkür ederiz. Baktığımız anda biraz değerleri artsa keşke oyuncuların. Yapacak bir şey yok. Evet, bunu artık bir sonraki yayında, bir sonraki bölümde devam edeceğiz chat. Ama şöyle serbest kalan oyunculara hızla bir bakışımız yok mu? Gerçi kimse kalmıyor P E S'te. Otomatik yeniliyor A I. Bu da sevmediğimiz bir özelliği. Evet, yeni kimseyi görmüyorum. En azından bu overall'larda. Ee, YouTube'a yorumlarınızı bekliyorum. Kimlerle yolumuzu ayıralım? Kimler gerçekçi bir transfer olabilir chat? Süper Lig'e yeni çıkmış Kocaeli Spor için. Diyorum, like'ınızı, yorumunuzu, kariyerin iyi gittiğini düşünüyorsanız desteklerinizi esirgemeyin. Çok teşekkürler.